on beş yıldır sektör içerisinde farklı mecralarda faaliyet yürüten Mustafa Karakuş ve Oğuzhan Kadıoğlu tarafından iki bin on dokuz yılında kurulan firma, minimal ve basit geometrik tasarımlarını hem üretiyor hem de tasarım severlere sunuyor. Şimdi sözü Red Dot Design Awards ödüllü Mustafa Karakuş'a bırakıyor, başarılarının devamını diliyoruz.
Adım Mustafa Karakuş, İstanbul bin dokuz yüz seksen iki doğumluyum. Kurucu ortağıyım. iki bin altıdan beri bu işleri yapıyorum. Kocaeli Üniversitesi İç Mimarlık Bölümü mezunuyum.
Peki e, Mustafa Bey, bu sektörde böyle neyi eksik görerek girdiniz? Yani e, şunu değiştirip fark yaratabilirim, bu daha iyi olmalı dediğiniz şey nedir acaba?
Ya eksik demeyelim de, şimdi eksik çok şey olur. Ustalara saygısızlık olur.
Estağfurullah. <laughs>
Ee, hevesimizden diyelim. Babamızdan gelen, babam da dekoratör. yetmiş dörtten beri. Onun herhalde çizdiği yoldan ilerleme güdüsüyle biz de bu sektöre girdik. İşte iki bin e, Kocaeli Üniversitesi giriştiyim. Daha sonrasında iki bin altıda e, bir ortaklık şeklinde bir stüdyo kurdum ve uluslararası şirketlere danışmanlık yaptım, tasarım danışmanlığı. E, yani daha iyi tasarım anlayışı ortaya koyabileceğim inanaraktan girdim. Bu doğrultuda da e, iki bin sekiz iki bin onda uluslararası iki ödül de kazandım. Birisi işte Almanya'dan Red Dot Design Awards, diğeri İtalya'dan A Design Awards. Bu şekilde yolumuza devam ettik. Hani
Peki vermiş olduğunuz hizmetler ve daha fazla verebileceğiniz hizmetlerden bahseder misiniz?
daha fazlası tabii ki bunun sonu yok. İnsanoğlunun o e, hevesleri ve şey bitmez. Ölene kadar sürekli gelişiyor.
Sürekli gelişiyor, değişiyor.
E, birçok şey var. Yani daha fazla tasarım severe ulaşabilmek, Türk insanına daha çok tasarımın ne olduğunu anlatabilmek. Yani sadece bu Art Deco'ya bağlı ürünler değil, tüm tasarım e, dallarında, tasarımın tüm kendi incelikli yollarında her şeyi gösterebilmek isteriz insanlara.
Evet.
Tasarımı sevdirmek isteriz daha doğrusu.
Evet, bu güzel bir cümle.
Hı hı.
Tasarımı sevdirmek.
Evet, çünkü o çok bilinen bir mana değil. Yani tasarım çok kullanılıyor da hani web tasarımından mod tasarımına kadar herkesin ağzında bir tasarım kelime olarak geçiyor ama yani altındaki o e, tasarımın niteliği, ruhu, manası o çok havada kalıyor. Daha çok görsel olarak yani bir şey güzelse tırnak içerisinde tasarım gibi bir algı var.
Evet.
Biraz bunun ötesinde arkasındaki bunun ruhu, mantığı, yani geometriyi, matematiği bunları da gösterebilmek.
Çok güzel düşünceler. Peki, e, Mustafa Bey, çok başarılısınız öncelikle bunu söylemek istiyorum.
Estağfurullah.
Harika tasarımlarınız var. E, ekibinizden de biraz bahsedebilir misiniz bize?
Ekibimizde bir iç mimar, bir endüstri tasarımcı, bir de elektronik mühendisi bulunuyor. Bunu da arkadaşlarla bu çekirdek kadromuz zaman zaman projeye bağlı olaraktan kadroya genişletme ve daraltma şeklinde dönüşüyor. Ama çekirdeğimiz genelde bu şekilde. İşin hep bir mühendislik yönü, bir iç mimar düzen yönü, bir de tabii ki endüstriyel tasarım yönünü hep bir şekilde harmanlayarak sunuyoruz.
Hı hı.
Ekibimiz bu şekilde diyelim. Ve ben varım yani başlarında da.
Tabii.
Hı hı.
<laughs> Siz varsınız. Peki, e, müş-, müşteri portföyünüz kimlerden oluşuyor? Yani en çok kimlerle çalışıyorsunuz acaba?
Şu an perakende sektöründe e, satıcı diye tabir ettiğimiz mağazalara ürünler e, temin ediliyor.
Hı hı.
Onun dışında geneli perakende müşterisi. Doğrudan bir kurum olarak değil de daha çok e, kendi müşteri grubumuza, kendi müşterilerimize, nihai son tüketiciye sunuyoruz ürünlerimizi. Ama onun dışında proje olduğunda da e, çeşitli firmalar, işte restoran, e, restoranlar, e, oteller, bunlarla da çalışıyoruz.
Hı. Yani sizden böyle özel olarak tasarım isteyenler de oluyor.
Evet, evet tabii oluyor, oluyor.
Evet, biraz onlardan, e, bahseder misiniz? Ne gibi tasarımlar istiyorlar, neler yapmanızı bekliyorlar?
Tabii trende bağlı olaraktan şu an trend malum Art Deco ve türevleri, daha şatafatlı malzemeler, işte mermerler, deriler, paslanmaz çelikler.
Evet.
Bunların etrafında gezinen bir e, istek silsilesi diyelim. Yani genelde bunlar isteniyor.
Evet. Mustafa Bey, bizi ağırladığınız için çok teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun.
Harika bir sohbetti.
Çok güzeldi.
Programımız kaldığı yerden devam ediyor.